Burada yatıyor. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kralım nasıl oldun?
İyiyim Allah'a şükür.
Miden mi bulanıyor?
He?
Miden mi bulanıyor?
He.
Hadi gidelim, seni de götüreyim.
Yok oğlum, o şeyden şu
Bak şimdi yine bir şeyden. Ha.
Rusların dediği ilaç var ya, ondan oluyor. Şeyliye biberi fazla kattım. Biber acı geliyor.
Ha.
O bulandırıyor.
Tabii o bulandırır. Sana kozalak pekmezi gönderdiler.
He?
Kozalak pekmezi gönderdiler sana.
Kim?
Bir tane takipçimiz.
He?
Bir tane seni izleyen birisi kozalak pekmezi gönderdi. Kendi yapmış.
Göndermiş mi?
Gel noktada unuttum, orada iş yerinde unuttum. Gidip alacağım.
He.
Küçük kavanoz böyle.
Ya oğlum var, burada da var, atacağım çöpe.
Atma atma, ondan kullan bakalım.
Ondan kullanın.
Belki o daha iyi gelir.
Ya bu şimdi bence kaynamamış herhalde.
Allah Allah.
Ya Süleyman ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Kaşığı gönderesiye 2 dakika sonra çıkar diyorsun ya.
Allah Allah. O kadar kötü.
O kadar kötü ya.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Şey,
Neyin?
Şadi'nin anasının yaptığı iyiydi.
Ha,
O da kozalağıydı.
o da kozalak olabilir. Doğru söylüyorsun.
Tam kaynamamış o zaman. Ben acil istedim idi bundan. Demek ki bir kart kaynattı. Şimdi Murat haber bekliyor. Atacağım çöpe eğer geri de almasa. Almaz geri. Almaz.
Bağıra bağıra gitti 500 lira.
Sorma ya.
500 lira bağıra bağıra gitti kral. Neyse kralım benim. Sen bu işi çözersin de biraz daha zaman gerekiyor. Boncuğu hastaneye götürdüm.
Hangi sırası?
Boncuğu Ela'nın çalıştığı hastaneye götürdüm. Ela'nın diyorum, Hilal'in.
Hangi hastane?
Hilal'in çalıştığı hastane. Hilal'in.
Hilal'ın orada mı?
Evet.
Ha.
Serum takıyorlar şimdi.
Hilal orada mı?
Orada. Seni de götüreyim mi?
Ya gitme oğlum, ben sevmiyorum hastaneyi.
Ya ama hastasın.
Ya daha hala hastasın diyor ya. Oğlum ben hatalıyım, hatalı. Daşa oturdum, daşa. Kışın daşa oturma. Yazın başa oturma değiller.
Baş ne ya?
Yazın başı otu mu? Baş ne lan abi? Taşı
Oyalandık işte orada burada oyalandık.
Taşı bildim ne? Allah Allah.
Böyle olacağımı ne bileyim. Bir yol olduk, olduk. Bir yol daha olduk, olduk. Havaya aldanıyoruz.
Ben sana dedim ama dinlemedin beni. Baba dedim bak yapma.
Ya iyi oğlum, iyi güzel de. Orada uzak, orada uzak bana. Ben buradan bineceğim, caminin avlusunda ineceğim.
Ee,
Caminin avlusunda bineceğim, burada ineceğim. Ben bunu istiyorum. Oğlum üç cumayı geçtik sonra cenaze namazı kılınmıyor.
Hastasın sen ama.
Ya daha hala hastasın. Oğlum elin ayağın tutuyor. Kılmak zorundasın. Evde kıl kabul değil. Üç cemaat olacak.
Tamam abi sakin ol. Sakin ol. Boncuk madem boncuk bu hale. Boncuğa da sorsan ne diyor biliyor musun? Babandan geçti diyor.
Ya bırak o boş laf onu. Onu şey etme.
O nerede geçti biliyor musun orada? Kestaneye gitti ya bu kestaneye.
He?
Kestaneye gitti ya kestaneye. Kestaneye gitti ya kestaneye.
Ha.
Orada terledi. Gitmeyelim dedim. Bak önün umre dedim. Gitmeyelim. Bu umre dedim sana bak yol açacak.
Ya o onu istedi bırak.
Ne güzel ne güzel bak. Hasta değildin. Umre'ye gidecek ayak. Niye hastalandın sen ya? Vallahi şaşırdım baba. Ne yapacağımı şaşırdım baba. Ah babam. Açıkları bitmeyen babam. Parayı çok seven babam. Bir 5000 gelse seni rahatlatır mı 5000 lira?
He?
Bir yerden bir 5000 lira para gelse rahatlatır mı seni biraz? Bir yerden 5000 lira para gelse seni rahatlatır mı?
Benim mi?
Evet.
Rahatlaşır.
Yani bu hastalığın hastalığın kalmaz değil mi?
Kalmaz.
Vallahi mı diyorsun ya? Ne diyorsun abi sen ya?
Geldi mi?
Geldi gibi bir şey.
Geldi. Geldiyse bir hemen.
Param çekip vereceğim.
Hadi.
Çekip.
He?
Çekip vermem lazım. Çekip vermem lazım sana. Çekip.
Şimdi ver.
Çekip vereceğim. Bankadan 3 gündür çalışıyorum ben. Nasıl vereyim babacığım?
Var var sende var.
Ben de nerede geziyor ya? 5 lira para var cebimde ya.
He? He?
50 lira para var cebimde, 50 lira.
Bak. Yemek yedin mi?
Yedim.
Ne yedin?
Çorba içtim.
Başka?
Başka bir şey yemedim oğlum.
Canın istediği bir şey var mı?
He?
Canın istediği bir şey var mı?
Pilavla bir de et karıştırdım. Az bir ısıttım yedim.
Ha. İstersen o 5000 de kebap alayım.
He?
İstersen o 5000 lirayla kebap alayım diyorum.
Kebabı kendin al ya.
E sendeki 5000 alsak ne olur?
He?
O 5000 lirayla alalım işte.
Kendin al ya. Gel alacaksın.
Ya sana gelen 5000 lirayla olsa olmaz mı?
Ya bana gelmiş niye ben almışım kebabı.
Ne zaman?
Oo, 10 kilo kebap aldım ben.
Oo, sen ölme eşeğim ölme. Geçen seneki kebabı konuşuyorsun sen.
Torunundan torunu yedi.
Kimin? Lan babam.
Ben
Lan babam sen bir alemsin lan babam.
Allah erdirirse bir daha keseriz.
Söz mü?
Söz. Allah erdirirse.
Allah izin verirse inşallah. İnşallah kralım. İnşallah benim babam. Babama gelen bana gelmiyor ki.
Hadi öyle böyle oldu.
Ha.
Şimdi 15 alırız kebabı.
Ne diyorsun sen ya?
15.
Evet.
35'te kurban tutsa
Oh 50.
50 kağıt kafadan bir
Masraf.
şey olacak diyor.
Para lazım.
Ya
Nereden bulacağız bu 15-50 bin lirayı biz? He?
Allah erdirirse, Allah nasip ederse keseceğiz çoluğa çocuğa.
Keseceğiz. Allah nasip etsin babam.
Gitsinler.
İnşallah babam inşallah. İnşallah benim güzel babam. Boncuğu zorla getirdim. Gördün mü sen ben ambulansla geldim buraya.
Görmedim.
Eyvah eyvah eyvah.
Namaz kılıyordu.
Sen. Ha namaz kılmaya iyileştin o zaman sen abi.
He?
Sen iyileştin o zaman. Namaz filan kılmaya başladıysan iyileştin sen o zaman. Dur.
Anlamadım.
Sen namaz filan kılmaya başladıysan diyorum iyileştin o zaman diyorum. İyisin diyorum iyisin. Üşüyüp
İyi Allah'a şükürler olsun. Namazımı kaçırmıyor ya.
sana bırak şimdi onu bunu bırak da sana bir iğne yaptırayım ben kendine gel.
He?
Bizim 112'yi arkadaşlar arayayım da bir iğne yapsın da sana kendine gel.
Yok, yok.
He bir damardan ya da bir
Ya ben Hilal'a da yaptırırım istesem.
kalçadan mı girsin de babam sana ya.
Bir şey olmaz. Çok korkuyor neden? Çok. Vallahi tallahi korkuyor da. Kapımı çalarlar dayı.
Ciğerayı bırakacağım.
Evet. Ha.
Ciğerayı bırakacağım.
Ha.
Ciğera. Sonra derdi ciğera.
Cigara seni bitiriyor.
Hayır hayır, ciğera benim harcım değil.
Değil.
Ciğera en az 70 kilo 65 kilo olacak. 45 kilo adam ciğera içerse ciğera yıkar.
Evet. Ben de onu demeye çalışıyorum işte sana.
Lakin anlayış yok evde.
Kim de?
Evde anlayış yok.
Ne gibi anlayış?
Anlayış yok.
Ne gibi? Ne gibi?
Ya yok işte, mal meydanda.
Ha, yine anam.
Sen zort, ben zort. Bizim eşeğe kim verecek ot?
Yine anama.
Anlayış yok.
Yine anama geldi yine.
Bir ciğera içen adam, bir rakı içen adam muhakkak vardı bir sebebi.
Evet. Evet. Allah Allah.
Kesinlikle vardı.
Senin sebebin ne?
He?
Senin sebebin ne? Senin sebebin ne? Senin sebebin?
Sebebim mi?
Evet.
Benim sebebim bu işte.
Anam.
Anlayış yok.
Allah. Yani ne gibi anlayış derken hani anlayış nerede anlayış?
İsterse sonra seriyor, isterse sermiyor. Tım tım atım.
Ya seriyor her zaman.
He?
Her zaman seriyor ya sofranı.
Ya o sabahtan sabaha sen onu boş ver, onu kedi de yapar.
Eyvah eyvah eyvah. Kral yine alemlerdesin vallahi alemlerdesin. Billahi alemlerdesin.
4 günlük, 5 günlük çorbayı koyuyor buzdolabına.
Bak.
Isıtıyor, ısıtıyor, veriyor işte.
Lafa bak.
Onu sen de yaparsın, ben de yaparım.
Lan baba öyle deme lan. Bu kadın sana her dakika veriyor mamanı ya. Yemeğini pardon mamanı diyorum. Kedi deyince <laughs> aklıma geldi.
Ne yapalım? Kurbanda payımız böyleymiş.
Yapacak bir şey yok. Kader.
O bitti. Ne dersek boş, ne dersek boş. Zamanında eğitemedik.
Allah aşkına.
Ya.
Nasıl eğitecektin ki? Boyuna ip mi takacaktın?
Zamanında eğiteceksin.
Bak. Kadını nasıl eğiteceğim? Bu ne demek ya? Estağfurullah.
İşine gelirse kullanırsın, işine gelmezse götüne bir tepme yallah.
Eskiden de o eskiden. Sen ta babanda kalmışsın. Babanın zamanı değil bu zamanlar. Artık karılar vuruyor tekmeyi. Adamların götüne.
Ya onlar fısırık laf, onlar boş.
Nasıl fısırık?
Lahi adamla vuruyor adamın götüne. Yürü diyor köpek. Sana bakacağım bu yaştan sonra diyor. Yeter artık kokudak diyor. He?
Allah boş ver.
Diyor dişini fırçalamazsın. Onu fırçalamazsın. Geleyim bir kere öpüyüm. Koklayın. Yok canım. Yok canım. He? Senelerce kahrını çektim diyor. Şimdi sen ol bir karı, ben olayım bir erkek diyor.
De çekmiş Allah'ını seversen.
Şimdiki karılar diyor. Şimdiki karılar anam değil. Anam için demiyor. Şimdiki karılar öyle diyor. Babam.
Nereye ne olmuş, nereye ne çıkmış.
Eyvah eyvah.
Ben getirdim o dağıttı. Ben getirdim o dağıttı. Daha hale de dağıtmadı.
Ne diyorsun sen ya? Vallahi mı diyorsun ya?
Aa, geçen akşam kapıya birisi geldi.
Ha.
Çıkarttı 500 lira verdi. Yürü tabii ya. Sen de verirsin, ben de veririm. Beleşten gelen bir para.
Kime verdi 500 lira ya?
Biri birine dilenciye.
Merdivenci o, merdivenci. Dilenci değil, <laughs> merdivenci o.
Ya ne merdivencisi ya, o boş laf.
Merdiven yıkayan kadın o.
Merdivenci o saatten sonra dilenci. O saatte gelir mi? 9-10 ucuz verdiği para.
Boncuk dilenciye 500 lira verir mi ya? Boncuk dilenciye 500 lira versin vallahi 10 gün uyuyamaz. Hani yemek yediriyor tamam, yemeğe bir şey diyemem de para kısmına gelince yanıldın kralcığım. O bir yalan. O bir dolan. O bir palavra. Ah babam benim. Ah canımın içi. Bunları da kıskanıyorlar sana canım içi dedim diye kıskanıyor bu karı ya. O da yapacak?
Anlayış yok, anlayış, anlayış olsa.
Anlayış yok anlayış. Anlayış olsa.
Vallahi sigara benim de hiç beni böyle yıkıyor.
Evet. Dur geldi.
Hiçbir işe yaramıyor.
Biri geldi.